A eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6 kümesinin elemanları ile 3 basamaklı sayılar yazılacaktır. Rakamları farklı. Hemen altını çizelim. Rakamları farklı. Kaç tane sayı 3 ile başlar, 5 ile biter. 3 basamaklı dediği için hemen 3 tane çizgimi çekiyorum. 3 ile başlayacakmış. O halde 3 ile başlayacağı için demek ki ben buraya 3 yazacağım. Buraya da ne yazacağım? 5 yazacağım. O halde buraya bir tane rakam kullanabilirim. O da 3 olacak. Buraya da bir tane rakam kullanıyorum. O da kaç olacaktır? 5 olacaktır. Rakamları farklı dediği için arkadaşlar kullandığımı kullanmayacağıma göre 3 ve 5'i ne yapıyorum? Atıyorum. Geri kalanları numaralandırıyorum. 1, 2, 3, 4. Kaç tane kaldı? 4 tane kaldı. O halde buraya kaç tane rakam yazabilirim? 4 tane. Bu durumda ne olacaktır? 1 çarpı 4 çarpı 1'den 4 tane bu koşula uygun sayı yazılabilir. Diğer sorumuza bakalım. A eşittir 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları kullanılarak 3 basamaklı evet sayılar yazılacaktır. Rakamları farklı diyor arkadaşlar. Sayılardan kaç tanesi 5 ile tam bölünür? Şimdi bir sayının 5 ile tam bölünebilmesi için son rakamının ya 0 olması lazım ya da 5 olması gerekir. O halde iki durum söz konusudur. Birinci durum birler basamağının 0 olduğu durum. İkinci durum ise arkadaşlar birler basamağının 5 olduğu durum olsun. Şimdi 3 basamaklı dediği için 1, 2, 3 tane ne yapıyorum? Basamağımı çizdim. Birler basamağı 0 ise o halde ben buraya sadece neyi kullanacağım? 0'ı kullandığım için bir tane rakam kullanıyorum. Burada rakamları farklıdır dediği için 0'ı kullandığımı kullanıyoruz arkadaşlar. Geriye kaç tane rakam kalıyor? 5 tane rakam kalıyor. O halde 5 tane rakamın 5'ini buraya yazabilirim. 1'i kullanmış olayım arkadaşlar. Geriye 2, 4 tane rakam kalacak. O halde buraya da 4 tane rakam yazıyorum. Sonuç olarak 4, 5 çarpı 4 çarpı 1'den 20 tane birler basamağı 0 olan 5 ile tam bölünen 3 basamaklı sayı yazabilirim. Gelelim ikinci duruma. İkinci durumda da birler basamağı 5 olsun. Birler basamağı 5 ise burada kaç tane rakam kullanmış olacağım? Bir tane rakam kullanıyorum ve o da zaten 5'tir. 5'i kullandığımız için onu ne yapıyoruz? Atıyoruz. Geriye ne kaldı? 0, 1, 2, 3, 4. Peki burada birler basamağında ben 0'ı kullanamıyorum. Birler basamağı değil burası tabii ki de. Yüzler basamağında 0'ı kullanamıyorum arkadaşlar. 0'ı kullanamayacağım için buraya kaç tane kullanabilirim? 1, 2, 3, 4 tane. O halde 4 tane rakam kullanıyorum. Rakamlar farklı olduğu için bir tanesini kullandığımı varsayıyorum. Geriye kaç tane kaldı? 0, 2, 3, 4 olmak üzere 4 tane rakam kalıyor arkadaşlar. O halde buraya da 4 tane rakamı kullanıyorum. Sonuç itibariyle 4 çarpı 4 çarpı 1'den 16 tane de birler basamağı 5 olan 5 ile tam bölünebilen 3 basamaklı sayı elde etmiş oluyorum. Sonuç ne olacaktır? Bunların ikisini toplayacağım artık arkadaşlar. Birinci durum ve ikinci durumu. Yani 20 artı 16'dan kaç olacaktır? 36 tane istenilen sayı elde edilmiş olacak.
A eşittir 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanlarıyla rakamları tekrarsız, yani rakamları farklı olacak. 5 basamaklı ve 5 ile bölünebilen kaç farklı sayı yazılabilir? Şimdi 5 ile bölünebilen sayıları yazmak için son rakamın ya 0 ya da 5 olması lazım. Bize burada verilen küme içerisinde 0 var mı? Yok. O halde sadece 5 olmasına dikkat edeceğim. Son basamağında kaç rakamlı diyor, kaç basamaklı diyor. 5 ile bölünmesi için ne? Evet, burada 5 olacak dedik. Kaç basamaklı olduğunu bize söylemiyor arkadaşlar. O halde bunların tamamını kullanarak elde et diyor sayıyı. O halde toplamda 5 tane rakamımız olduğu için o halde 5 basamaklı sayı yazıyorum. Son basamağında 5'i kullanacağım için burada kaç tane kullanmış olacağım? Bir tane sayı kullanmış olacağım. Rakamları farklı diyor mu? Evet, rakamları farklı dediği için rakamları farklı diyor mudur? Evet, rakamları tekrarsız diyor. O halde 5'i kullandığımı varsayarak geri kaç tane rakam kaldı? 4 tane. O halde 4 tane buraya yazacağım. Geri kalan 3 tanesini buraya, 2 tanesini buraya ve 1 tanesini buraya yazabilirim. Sonuç itibariyle ne olacaktır? 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 24 farklı sayı yazabiliriz. Gelelim buraya. A eşittir 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesindeki rakamları kullanarak, yani bunları kullanarak rakamları farklı ve 10 ile, evet 10 ile ayrıca neyi söylüyor bize? Rakamları farklı. Tüm 10 ile tam bölünen 3 basamaklı basamağını söylüyor bu sefer. 3 basamaklı kaç doğal sayı yazılabilir? Birçok şeyi göz önüne alarak soruyu ne yapacağız? Çözeceğiz. Nedir bunlar? Rakamları farklı olacak, 3 basamaklı olacak ve 10 ile tam bölünecek. Şimdi bir sayının 10 ile tam bölünebilmesi için son basamağı ne olması lazım? Kesinlikle 0 olması gerekir. Zaten bize burada verilen rakamlar içerisinde 0 var mı? Var. O halde bu 0'ı birler basamağında kullanmam gerekir. 3 basamaklı dediği için arkadaşlar 3 basamağı ne yapıyorum? Çiziyorum. Son basamağımda, yani birler basamağımda 0 olacağı için ne olacaktır burada? Yani bir tane rakamı kullanmış olacağım. 0'ı kullanıyoruz arkadaşlar. Rakamları farklı dediği için üstünü ne yapacağım? Çizeceğim. Geriye ne kaldı? 1, 2, 3, 4, 5 olmak üzere toplamda 5 tane rakam kaldı. Bu 5 tane rakamı burada kullanabilirim. Yüzler basamağında. Bir tanesini kullandığımı düşünüyorum. Rakamları tekrarsız olacak. O halde geriye kaç tane kalacak? 4 tane. O halde 4 taneyi de burada kullanıyorum arkadaşlar. Sonuç itibariyle 5 çarpı 4 çarpı 1'den 20 tane bu koşulu sağlayan sayı elde edebiliriz. A eşittir 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kümesinin elemanları ile rakamları farklı, 4 basamaklı ve 5 ile tam bölünebilen kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Bir sayının 5 ile bölünebilmesi için son rakamın ya 0 olması lazım ya da 5 olması gerekir arkadaşlar. Ya 0 olacak ya da 5 olacak.
O halde kaç durum söz konusu var? 2 durum söz konusu var. Birinci durumumuz arkadaşlar birler basamağı 0 olduğu, ikinci durumumuz ise birler basamağının 5 olduğu durumdur. Şimdi birinci durumu inceleyelim. Birler basamağı 0 olsun arkadaşlar. O halde 0 olduğu için burada sadece bir tane ne yapabiliyorum? Rakam kullanabilirim. O da zaten 0'dır. Şimdi 0'ı kullandım. Rakamlar tekrarsız dediği için 0'ı kullanıyorum. Geriye kaç tane rakam kaldı? 8 tane. O halde 8 tanenin 8'ini burada kullanabilirim. Rakamlar tekrarsız olduğu için 7 tane kullanabilirim burada. Burada da 6 tane kullanabilirim. O halde 8 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 1'den 336 tane birler basamağının 0 olduğu durumda bu kadar sayı elde edebiliriz. Peki birler basamağının 5 olduğu durumu inceleyelim arkadaşlar. Birler basamağı 5 ise o halde burada bir tane sayı kullanabilirim. O da zaten 5'tir. 5'i kullandım arkadaşlar. O halde 5'in üstünü ne yapacağım? Çizeceğim. Geliyorum buraya. Şimdi burada şu basamağa geleceğim. Bu basamakta 0'ı kullanabiliyor muyum? Hayır, kullanamıyorum. O halde 0 haricinde diğer basamaklara bakacağım. Diğer sayı rakamlara bakacağım. Kaç tane rakamım var? Burada 4 tane rakamımız var. Burada da 3 tane rakamımız var arkadaşlar. Toplamda 7 tane rakam burada kullanabilirim. Birini kullandığımı düşünüyorum. Atıyorum ben burada 8'i kullanmış olayım. Geriye kaç tane rakam kaldı burada o halde? Burada şurada görüldüğü üzere 5 tane burada kaldı. 2 tane de burada kaldı. 7 tane buraya yazabilirim. Bir tanesini kullandığımı düşünüyorum. O halde geri kalan rakamda kaç tane olacaktır? 6 tane. Sonuç itibariyle 7 çarpı 7 çarpı 6 çarpı 1'den 294 tane rakam kullanabilirim. Yani birler basamağın 0 olduğu 336 tane, birler basamağın 5 olduğu 294 tane, toplamda da 630 tane bu koşulu sağlayan sayımız olacaktır. A eşittir 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin rakamları ile 3 basamaklı, hemen çizelim, 3 basamaklı olacak. Rakamları farklı, bir basamağı 0 olan, evet bir basamağı da 0 olan kaç tane doğal sayı yazılabilir? Şimdi bir basamağın 0 ise arkadaşlar 0 olan basamak ya birler basamağı ya da onlar basamağı 0 olmalıdır arkadaşlar. Neden arkadaşlar? 3 basamaklı olduğu için ben bu sıfırı nerede kullanabilirim? Ya burada birler basamağında kullanabilirim veya onlar basamağında kullanabilirim. Peki şurada yüzler basamağında sıfırı kullanabilir miyim? Hayır. Kullanırsam zaten 3 basamaklı bir sayı elde etmem. 2 basamaklı bir sayı elde etmiş olurum. Dolayısıyla bu sıfırı nerede kullanabilirim? Ya birler basamağında kullanacağım arkadaşlar ya da onlar basamağında kullanacağım. O halde arkadaşlar bize ne diyor burada? 3 basamaklı ve rakamları farklıdır. O halde sıfırı ne yapıyorum? Kullandığım için sıfırı devre dışı bırakıyorum. 0 birler basamağındaysa Geriye kaç tane rakam kalacaktır? 5 tane. 5 tanenin 5'ini burada kullanabilirim. Bir tanesini kullandığımı düşünüyorum. Geriye kaç tane kalacaktır? 4 tane kalacaktır. O halde 4 tanesini burada kullanacağım. Dolayısıyla ne olacak? 5 çarpı 4 çarpı 1'den 20 tane sıfırın birler basamağında olduğu durumda 20 sayı elde etmiş olacağım. Geliyorum sıfırın onlar basamağında olduğu duruma. 0 onlar basamağında ise burada kaç rakam kullanıyorum? Bir tane kullanmış olacağım. Bu da zaten sıfırdır. Şimdi sıfırı kullandım. Geriye kaç tane rakamı kaldı? 5 tane rakamı kaldı. O halde 5'in 5'ini burada kullanabilirim. Bir tanesini kullandığımı düşünüyorum. Geriye kaç tane kalacak? 4 tane. O halde 4 tanesini burada kullanabilirim. Bu sonuç itibariyle ne olacaktır? 5 çarpı 1 çarpı 4'ten 20 tane sayıda sıfırın onlar basamağında olduğu sayı elde etmiş olacağım. Sonuçta ne olacaktır? Sonuçta bu iki durumun toplamı olacaktır. Yani 20 artı 20'den toplamda 40 tane bu koşula uygun sayı elde ederiz. A eşittir 2, 3, 6, 9 kümesinin rakamlarıyla yazılabilecek 3 basamaklı rakamları farklı doğal sayılardan kaçı 9 ile tam bölünür? Bir sayının 9 ile tam bölünebilmesi için arkadaşlar rakamları toplamının, yani bir sayının rakamlarının toplamının 9'un katı olması lazım. Bunu oluşturan neler vardır burada? 3, 6, 9. Topladığımız zaman ne olacaktır? Zaten 9 bölünür. 3 ile 6 ile topladığımız zaman 9 elde edilmiş olacaktır. Dolayısıyla bu rakamları kullandığım sayıların tamamı 9 ile tam bölünecektir. Bize burada 3 basamaklı dediği için ne yapıyorum? 3 tane basamak çiziyorum. Rakamlar tekrarsız olduğu için kullandığım bir daha kullanmayacağım. 1, 2, 3 tane rakam olduğu için burada 3 tanesini kullanabilirim burada. Bir tanesini kullandığımı düşündüğüm zaman geriye 2 tane kalacak. 2 tanesini buraya kullanabilirim. Bunu da kullandığımı varsayarsam geriye bir tane kalacaktır. Bir tanenin de birini buraya yazdığım zaman istenilen sayıyı elde etmiş olacağım. O halde sonucumuz ne olacaktır? 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6 tane sayı olmuş olacak diyoruz. Diğer soruya geçelim arkadaşlar. A eşittir 0, 1, 2, 3, 4, 5 kümesindeki elemanlar ile 3 basamaklı rakamları farklı. Hemen rakamları farklı. Bunu çizelim ve 5 ile tam bölünebilen kaç doğal sayı yazılabilir? 5 ile bir sayının bölünebilmesi için birler basamağı ya 0 olmalıdır arkadaşlar ya da ne olmalıdır? 5 olmalıdır. Yani iki durum söz konusudur burada. Şimdi birler basamağının 0 olduğu duruma bir bakalım arkadaşlar. Birler basamağı 0 ise o halde burada birler basamağında kaç tane rakam kullanıyorum? Bir tane. O da zaten 0'dır. 0'ı kullandım arkadaşlar. Üstünü çiziyorum. Geriye kaç tane rakam kaldı? 5 tane. O halde 5 tanenin 5'ini burada kullanabilirim. Rakamlar farklı dediği için bir tanesini kullandığımı varsayıyorum. Geriye kaç tane kaldı? 4 tane kaldı. O halde 4 tane de buraya kullanabilirim. Yani sonuçta birler basamağı 0 olduğu durumda 5 çarpı 4 çarpı 1 eşittir 20 tane sayı elde etmiş olacağım. Gelelim diğer ikinci kısma. İkinci durumda ise birler basamağının 5 olduğu duruma bakalım. Birler basamağımız 5 ise burada bir tane rakam kullanıyorum. O da zaten 5'tir. 5'i kullandığımız için üstünü ne yapıyorum? Çiziyorum. Geriye kaç tane kaldı? 2, 4, 5 tane rakam kaldı. Ama şuraya dikkat ediyorum. Burada kesinlikle 0'ı kullanamıyorum. Yani neyi kullanabilirim burada? 1, 2, 3, 4'ü kullanabilirim. Yani 4 tane rakam kullanabilirim. O halde birini kullandığımı varsayıyorum. Atıyorum 1 kullanmış olayım. Geriye kaç tane kalacak? 0, 2, 3, 4. Yani 4 tane rakam kalacak. 4'ün 4'ünü de burada kullanabilirim. O halde ne olacaktır? 4 çarpı 4 çarpı 1'den 16 tane olacaktır. Sonucumuz da bu iki durumun toplamı olacaktır. Yani 20 artı 16'dan toplamda 36 tane bu koşula uygun sayı yazabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5 kümesinin elemanları kullanılarak rakamları farklı 4 basamaklı sayılar yazılıyor. Bu sayıların kaç tanesinde 4 rakamı bulunmaz? 4 rakamı yazılacak sayıda bulunmayacaksa madem 4'ün üzerine ne yapıyorum? Çiziyorum arkadaşlar. Burada 4 basamaklı dediği için 4 tane basamağımı ne yapıyorum? Çiziyorum. Çizdikten sonra rakamları farklı dediği için kullandığım sayıyı bir daha kullanmayacağım. Geriye kaç tane rakam kalıyor? 2, 4 tane rakam kullanıyor. O halde 4 tane rakamın 4'ünü buraya yazabilirim. Bir tanesini kullandım. Atıyorum 5'i kullandım. Geriye 3 tane kalacaktır. 3'ünü buraya yazıyorum. Atıyorum 3'ü kullandım. Geriye 2 tane kalacaktır. İkisini buraya kullanabilirim. Geriye ne olacaktır? Bir tane kalacaktır. Biri de buraya yazabilirim. Yani 4 çarpı 3 çarpı 2 çarpı 1'den 24 tane istenilen sayıyı elde etmiş olabiliriz. Gelelim diğer sorumuza. A eşittir 2, 4, 6, 8 kümesinin elemanlarıyla 3 basamaklı. Kaç basamaklıymış? 3 basamaklı. 3 ile tam bölünebilen, evet şöyle geri alalım. 3 ile tam bölünebilen rakamları tekrarsız, yani rakamları farklı kaç sayı yazılabilir diye soruyor. Şimdi bu sayılar 3'ün katı olmalıdır kesinlikle. 3 ile tam bölünebiliyor diyorsa yani benim kullanacağım sayılar 3'ün katları olması lazım. Bunu veren ne vardır? 2, 4, 6. Yani toplamı 3'ün katı olacak. 2, 4, 6 ya da 4, 6, 8. Topladığım zaman bunlar 3'ün katı olacaktır. 6, 4 daha 10, 2 daha 12. Yani 12 nedir? 3'ün katıdır. Yine 6, 4 daha 10, 8 daha ne olacaktır? 18 yine 3'ün katı olacak sayılardır. Yani iki durum söz konusu.
2, 4, 6 olduğu durumda ve 4, 6, 8 olduğu durumu ayrı ayrı ne yapmam lazım? İncelemem gerekir. Şimdi benim rakamlarım 2, 4, 6 olduğu durumda 3 basamak dediği için öncelikle 3 tane çizgi çekiyorum. Şimdi ilk olarak burada 3 tane rakamı kullanabilirim. Rakamları farklı olduğu için geriye 2 tane kalır. İkisini burada kullanabilirim. Ve bir tanesini kullandığım için geriye bir tane kalacaktır. Dolayısıyla 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6 tane 2, 4, 6 olduğu durumda, yani bu rakamları kullanarak 6 tane bu koşula uygun sayı elde etmiş oluyoruz. İkinci durumda ise 4, 6, 8 ise eğer yine 3 basamaklı dediği için 3 tane basamağımı çiziyorum. 3 tane rakam olduğu için 3 tanesini burada kullanabilirim. Rakamları tekrarsız olduğu için geri kalan 2 tanesini buraya ve geri kalan bir tanesini buraya kullanabiliriz. Bu durumda ne olacaktır? 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6 tane de buradan sayı elde etmiş olacağım. Sonuç itibariyle 6 artı 6'dan 12 tane bu koşula uygun sayı elde edilmiş olacaktır. A eşittir 1, 2, 4, 6 kümesinin elemanları kullanılarak 3 basamaklı, evet 3 ile tam bölünebilen kaç farklı sayı yazılabilir diye soruyor. Kaç farklı sayı diyor arkadaşlar. Burada dikkat edeceğiz. Şimdi bu sayılar 3'ün katı olmalıdır. Yani burada seçtiğim rakamlar 3'ün katını oluşturabilecek rakam olmalıdır. Dolayısıyla bunlar nedir? 1, 2, 4, 1, 2, 6 ya da 2, 4, 6 olmalıdır. Toplarsam eğer arkadaşlar 2, 1 daha 3, 6, 3 daha 9. Yani 9 3'ün katı mı? Evet. 2, 4, 6. Buna baktığım zaman 6, 4, 6, 4 daha 10, 2 daha 12. 12 3'ün katı mı? Evet. Dolayısıyla bu 3 tane rakamı ve bu 3 tane rakamı kullanarak 3 ile tam bölünebilen sayılar elde edeceğim. Öncelikle 1, 2, 6'yı kullanıyorum arkadaşlar. 3 basamaklı dediği için 3 tane basamağımı çiziyorum. 3 tane rakam olduğu için öncelikle 3 tanesini buraya kullanabilirim. Daha sonra geri kalan 2 tanesini buraya ve geri kalan bir tanesini buraya kullanabilirim. Dolayısıyla 3 çarpı 2 çarpı 1'den 6 tane sayı buradan elde etmiş olacağım. Gelelim ikinci duruma. İkinci durumda ise 2, 4, 6 tane, 2, 4 ve 6'yı kullanacağım. Dolayısıyla 3 basamaklı dediği için yine 3 basamağımı çiziyorum. 3 tanesini, 3 rakamın 3 tanesini burada kullanabilirim. Daha sonra geri kalan 2 tanesini kullanabilirim ve geri kalan bir tanesini buraya kullanabilirim. Yani 3 çarpı 2 çarpı 1'den eşittir 6 tane kullanmış olacağım. Burada dikkat edeceğimiz nedir? Rakamları tekrarsız demediği için arkadaşlar. Dolayısıyla rakamları tekrarsız demediği için ben bu sayı ne olabilir? 1, 1, 4. Dikkat edersem 3'e tam bölünür mü? 4, 1 daha 5, 1 daha 6. Bu bölünür. Veya 1, 4, 1 olabilir. Veya 4, 1, 1 olabilir. Dolayısıyla buradan da 3 tane sayı gelecektir. Ya da ne diyebilirim arkadaşlar? 4, 4, 1. Yani topladığım zaman 4, 8, 1 daha 9 elde ediyor muyum? 3'ün katını, evet.
O halde 4, 4, 1 olabilir veya 4, 1, 4 olabilir veya 1, 4, 4 olabilir. Ya da arkadaşlar ne diyebilirim? 1, 1, 1. Ne olacaktır topladığım zaman? 3 olacaktır. 3'ün katı oluyor mu? Evet. Veya 2, 2, 2 olabilir. 3'ün katı oluyor mu? 2, 4, 6. Yine 3'ün katı oluyor. Veya 4, 4, 4 olabilir. Yani 444 olabilir. Yine bakıyorum. 3 tane 4 topladığımız zaman 12 yapacaktır. 3'ün katı mı? Evet. 6, 6, 6 yani 666 olabilir mi sayımız? Olabilir. 18 yapacaktır topladığımız zaman. Yine ne olacaktır? 3'ün katı olacaktır. Buradan 3 sayı geliyor. Buradan 3 sayı. Buradan da toplamda 4 sayı geliyor. Zaten burada da 6 tane, 6 tane de buradan elde ediyoruz. O halde sonucumuz ne olacaktır? 6 artı 6. Buradan 3 tane geldiği için 3 olacaktır. Artı. Buradan 3 tane geldiği için 3 olacaktır. Artı diyeceğiz. Buradan da 4 tane geldiği için buraya da 4 diyoruz. Toplamda ne olacaktır? 22 tane sayı elde etmiş olacağız bu koşullara uygun. 4 basamaklı rakamları tekrarsız 5 ile bölünebilen kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Rakamları tekrarsızmış ve 5 ile bölünecekmiş arkadaşlar. Rakamları farklı olacakmış. Aynı zamanda kaç farklı doğal sayı yazılabilir diye soruyor bize. Bir sayının 5 ile bölünebilmesi için birler basamağının arkadaşlar ya 0 olması lazım ya da 5 olması lazım. Yani iki durum söz konusudur burada. Birler basamağının 0 olduğu durumdan başlayalım. Öncelikle rakamlarımız nedir? 0, 0'dan başlayarak 9'a kadar toplamda 10 tane rakamımız var arkadaşlar. 0'ı zaten burada kullandığım için direkt ne yapıyorum? Üstünü çiziyorum. Rakamları tekrarsız olduğu için. Geliyorum buraya. Burada kaç tane rakam kullanabilirim? Burada toplamda 9 tane rakam kullanabilirim. 9 tane rakamdan bir tanesini kullandığımı düşünüyorum. Atıyorum burada 1'i kullanmış olayım. Geriye kaç tane kaldı? 8 tane rakam kaldı. O halde 8 tanesini burada kullanabilirim. Yine bir tanesini kullandığımı düşünüyorum. Geriye kaç tane kalacak? 7 tane kalacak. 7'nin 7 tanesini de burada kullanabilirim. O halde ne olacak? Birler basamağının 0 olduğu durumda 9 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 1'den 504 farklı sayı elde edebilirim burada. Peki birler basamağının 5 olduğu duruma bakıyorum arkadaşlar. Birler basamağı 5 ise burada kaç tane rakam kullanıyorum? Bir tane. O halde 5'i ne yapıyorum? Üstünü çiziyorum. Geriye kaç tane rakam kaldı? Toplamda 9 tane. Ancak buraya geliyorum arkadaşlar. Burada 0'ı kullanamayacağıma göre kaç tane rakam kullanabilirim? 0'ı kullanmayacaksam geriye kalan 4 tane burada, 4 tane de burada, 8 tanesini burada kullanabilirim. Atıyorum ben burada 9'u kullanmış olayım arkadaşlar. Geriye kaç tane kalacak burada? Toplamda 8 tane sayı kalmış olacaktır. Dolayısıyla 8 tanesini buraya yazıyorum. Burada atıyorum 0'ı kullanmış olayım. Geriye kalan kaç tane rakam olacaktır? Toplamda 3 burada, 4 burada. Yani 7 tane de rakam buraya kullanabilirim. 7 tane ise kullanmış oluyorum. O halde ne olacaktır? 8 çarpı 8 çarpı 7 çarpı 1'den toplamda 448 tane de birler basamağının 5 olduğu durumda sayı elde etmiş olacağım. Peki toplamda ne kadar elde edeceğim? 504 birler basamağının 0 olduğu durumda, 448 de birler basamağının 5 olduğu durumda elde edeceğim sayı olacaktır. Toplamda ise 952 tane bu koşullara uygun sayı elde etmiş olacağım.